Ah çok başım dönüyor. Ah. Ah. Ah ne oldu kadına bu? Bu kadına ne oldu? Ah hemen hastaneyi arıyorum.
Da, da, di, da,
Di da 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 di.
Ne oldu bana? Aa, başınız döndü ve bayıldınız efendim.
Ah, Kocamı arayabilir miyiz?
Ben neredeyim? Pekala. Dı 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 dı. Dı dı.
Alo.
Alo.
Kimsiniz?
Ben Ayşe Hanım. Yani Ayşe hemşire.
Yani kimsiniz?
Ayşe hemşireyim ben.
Neden aradınız?
Eşiniz bayıldı.
Ah, hangi hastane o? Hemen geliyorum.
Mor Hastanesi.
Tamam, hemen geliyorum.
Ah, kocanız geliyor.
Ah, teşekkür ederim aradığınız için.
Ah,
Ah, hayatım iyi misin?
İyiyim.
Ah, iyi misin?
Hı hı.
Gerçekten.
Evet, iyiyim.
Ne oldu? Neden bayıldın?
Ya bilmiyorum ki. Henüz sebeplerini söylemediler.
Canım benim. İyi misin şimdi yani? Bir sıkıntın var mı ya da istediğin bir şey var mı?
Yok. Hayır, teşekkürler.
Tamam. Bir şey değil.
Aa, Tarık.
Efendim?
Ben neden böyleyim?
Bilmiyorum hayatım.
Keşke cevabını çabucak söyleseler. Çok merak ediyorum.
Ah evet, ben de heyecanlıyım hayatım. Neyse birazdan doktor gelir herhalde. Bir saat sonra.
Ah, geciktim, üzgünüm.
Ah sorun değil. Neyi varmış eşimin?
Eşiniz hamile.
Ne?
Ne? Tarık, ben daha çok gencim.
Ah biliyorum, çok mutluyum. Bence bunun için akşama bir kutlama yapalım, parti yapalım. Bütün tanıdıklarımızı çağıralım.
Olur.
Tamam. Teşekkür ederiz. Peki eşim gidebilir mi?
Hayır.
Neden?
Biraz daha dinlensin.
Ah peki. Ne zaman çıkar hastaneden?
2 saat sonra.
Tamam. O zaman eşimi size emanet ediyorum. Ben kutlamalar için bir şeyler alayım. Sonra da gelirim bir saat sonra filan.
Tamam.
Görüşürüz.
Aa, isteğiniz var mı?
Aa, şimdi canım böyle sulu sulu karpuz çekti.
Aa, bulabilirsem.
Tamam, teşekkür ederim.
Karpuzu nereden bulacağım ben? Aa, ve birkaç dakika sonra. Ah, nerede şu karpuz? Neyse. Bekleyeyim. Ah, işte alınız. Şakacıktan var. Başka bir isteğiniz var mı? Hayır.
Aa hayatım, diğerlerine haber verdim. Ay akşama geliyorlar herkes. Tanımıyor herkes.
Tamam.
Ay ay elim dönmüş. <laughs> Kuş gibi oldum ya. Güzel kuş gibi, neyse. Hayatım.
Hey.
İstediğin bir şey var mı?
Hayır, daha demin aldım.
Ne?
Aa, canım portakal çekiyor.
Aa, tamam, hemen getiririm.
Ben getiririm. <laughs>
<laughs> Peki.
Şakacıktan alınız.
Aa, hayatım ben bir sürü yemek filan hazırlayayım o zaman ya da yemek isteyeyim işte eve. Evi hazırlayacağım ben. Sen de o arada şey yap. Yani tanıdığın hani hastanede şey vardı, hani tanıdığımız biri vardı ya, onu çağır. Hani Nurcan vardı ya, Nurcan'ı çağır. Hani konuşursunuz filan. Zaten hani çocuk gelmiş hastaneye de şey kolu kanamıştı onun da, o yüzden sonra işte geçti. Hayır bir tanesi. Ya morlu olanını getir. Morlu. Tamam hadi görüşürüz. Sen onunla konuşursun, sohbet edersin. Hadi görüşürüz.
Aa, Yonca abla.
Efendim canım benim.
Seni ziyarete geldim.
Nasılsın?
İyiyim. Siz nasılsınız?
Aa, ben de iyiyim canım. Tarık abin de gitti daha demin şey.
Hamile misiniz?
Evet, akşama bir yemek düzenleyeceğim de.
Aa, annem haber vermişti.
Hmm,
Benim de kolum birazcık geçti.
geçmiş olsun canım. Geçmiş olsun canım benim.
Teşekkür ederim. Size de.
Aa, teşekkür ederim. Neyse ben bir tuvalete gidip geleyim.
Tamam.
Görüşürüz. Arkadaşlarını getirip konuşsun.
Aa, ne oldu?
Ne oldu? Bir şey yaptı mı? Ah, hamileymiş. Ve aynı anda derler.
Ne?
Ne? Evet, hamile. Yaşasın. Bunu annemize söylemeliyiz. Hemen ben gidiyorum. Hayır ben gidiyorum. Ben gidiyorum. Hayır ben gidiyorum.
Çocuklar, annenize sakın söylemeyin. Akşama yemekte söyleyeceğiz. Sürpriz olacak.
Ama annem size gelecek mi?
Evet, gelecek.
Yaşasın. <laughs>
Biraz uzaklaş.
Ne yapıyorsunuz? Hadi oyun oynayalım. Dur biraz Nurcan. Pardon, ben Aycan'ım. Ha, dur biraz Aycan. <laughs> İsimlerimizi karıştırıyorsam. Bana bir, ona iki diyebilirsin. Allah Allah, nedenmiş? Hayır, Aycan veya Nurcan diyeceğim. O zaman önüne çıkacaksınız işte. Aycan, Nurcan. Neyse tamam. Efendi. Oyun oynayalım. Ebe kim? Dur ben yapacağım. O piti piti, karemalı sepeti, terazi lastik, cimnastik. Sen ebesin Nurcan. Ya ne oynuyoruz ki? Ebelemece. Ya. Of.
Ve akşam Yoncaların evinde. Ah hayatım, yemek hazır mı? Çok acıktım. Ve diğerleri kimler geliyordu?
Herkes.
Ah tamam canım.
Aa, ben ne alacaktım? Aa, doğru, evet.
Ne alacaktın?
Ah, yemek.
Ah canım canım çok karpuz çekti. Karpuz alıp gelir misin bir bakkaldan? Çok çekti canım da.
Peki. Ne? Ha, bir karpuz alayım.
Ah buyurunuz.
Tamam.
Ama bu son karpuz. Haberiniz olsun.
Aa, tamam.
Bir daha isterse karınız artık veremeyeceğim, üzgünüm canım.
Tamam.
Yarın sabahın köründe gelecek karpuzlar. Ve sonra öğlene kadar bitmiş olacak.
Tamam.
Sabahın köründe gelirsen taze karpuz alırsın. Gerisini de bayat alırsın.
Aa, tamam.
Görüşürüz. Ding dong. Ding dong ding dong. Ding dong. Ding dong ding dong.
Aa, çıkırt. Aa, merhaba. Buyurun içeri girin. Ah.
Nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
Aa, ben de iyiyim. Yonca nerede?
O odasında.
Ah, gidebilir miyim?
Yok, dinleniyor.
Hı, tamam. Ben de size karpuz getirmiştim taze taze.
Oo, ne güzel. Böylece iki karpuzumuz oldu.
Bir de portakal getirdim.
Ah, en sevdiği yiyecekleri getiriyorsun ha sen de her zaman.
Evet, her zamanki gibi.
<laughs>
Daha nasılsın?
İyiyim işte, gel otur.
Ding dong, dang dong, dang dong.
Aa, ben de tam oturacaktım. Çıkırt. Aa, merhaba. Merhaba. Gel otur. Nasılsınız? Yonca nerede? Yonca odasında dinleniyor.
Aa, neden dinlenip duruyor?
O hiç herhalde yorgun.
Bu aralar yorgun yani.
Evet.
Tamam. Siz bilirsiniz.
Ah.
Ding dong.
Ben kapıya bakayım.
Ding dong ding dong.
Çıkırt.
Çıktı. Merhaba.
Merhaba çocuklar. Merhaba.
Ah, merhaba. Ah çocuklar, istediğiniz gibi oynayabilirsiniz ama dikkatli olun. Koşturmaca yok ama oynayabilirsiniz, tamam mı? Sessiz olun. Yonca nerede Tarık?
Aa, o dinleniyor odasında.
Tamam, iyi peki. Birazdan gelir herhalde.
Birazdan gelir.
Tamam. Peki öyleyse nasılsın?
İyiyim.
Tamam. Tarık abi bizimle oynar mısın?
Aa, çocuklar.
Ah, abinizi yormayın. Lütfen, lütfen. Ah peki. Kimin sırtımı alayım?
Beni.
Beni.
Hayır beni.
Tamam, önce seni alayım. Sonra da seni alırım. Sonra da seni alırım.
Ya yine sen olmak istemiyorum.
Ah ama ne yapalım öylesin. Hadi bakalım.
Aa.
Ve bitti.
Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.